Merhabalar sevgili boğalar ve sevgiler diliyorum. Bu videomuzda 1 Mart haftasını konuşacağız. Tabii ki de 27 Şubat Başak Dolunay'ın etkisi altında olduğumuz için bu dolunaydan ne şekilde etki alacaksınız bundan da bahsetmek istiyorum. Evet, siz bu dolunayı daha çok 5. ev ve 11. ev aksından alıyorsunuz. Aslında bu dolunay derece olarak özellikle Boğa burcunun ilk 10 derecesinde güneşiniz, yükseleniniz ya da planetiniz varsa size olumlu kararlar aldırtacak bir dolunay diyebilirim. Yani zaten zorlanıyorsunuz. Bu zorlanma, işte bir takım böyle yepyeni kararlar alma, büyük önemli kararların alındığı böyle dönemlerden geçiyorsunuz. Bu dolunayda çocuklarla ilgili gündeminiz varsa onlarla ilgili, yine sağlıkla alakalı, yine kendinizi göstermek, hobiler, eğlence, idealler, hayaller, sosyal çevre ile alakalı kararlar alacağınız bir dolunay diyebilirim. Peki siz nereden güzel destekleniyorsunuz? Jüpiter bu düğümlere nereye güzel açı yapıyor? Para arkadaşlar. Para, para, para. Yani maddi konularda olumlu zamanlara giriyorsunuz aslında. Evet, bir yandan Uranüs Satürn'ün karesi var. Orada yine bir zorlanma var ama bir yandan da şans var. Ama bu şans nasıl olacak? Etik. Etik olduğunuz zaman belki bir eğitim veriyorsunuz. Belki bir danışmanlık veriyorsunuz. Yani bilgi içeren bir durumunuz var. Öyle bir işiniz var. Orada siz ne kadar etik olursanız, ne kadar düzgün bir şekilde bilginizi sunarsanız aslında kadersel olarak da gökyüzünden destek alacaksınız. Dolayısıyla bunu güzelce değerlendirin arkadaşlar. Belki mevcut bir eğitiminiz var ya da burada belki ilişkiler, eşinizden, işte ortağınızdan, dışarıdan gelen maddi kaynaklar konusunda da destek göreceğiniz bir zaman dilimi Jüpiter'in bu durumu. Onun dışında çok fazla aslında göz önündesiniz. Yani Güneş ve Venüs Balık burcuna geçince bu sizi çok rahatlattı arkadaşlar. Yani şöyle rahatlattı. Daha çok böyle hayalleriniz için, idealleriniz için, belki de aşk ilişkileriniz için böyle olumlu, iyileştirici, destekleyici etkiler aldınız. Sezgileriniz çok kuvvetlendi. Belki parayla alakalı çok güzel gelişmeler yaşamaya devam ettiniz. Dolayısıyla bu hafta para durumu yine olumlu diyebilirim sizin için. Onun dışında 4 Mart'ta Mars İkizler Burcu'na geçiyor. O 4 Mart itibariyle Mars'ın İkizler Burcu'na geçişi sizin ikinci ev, yani para ve ilişkiler evinize geçtiği için bunun etkilerinden ayrı bir videoda bahsedeceğim. Lütfen o videomu da izleyin. Bu size biraz para harcattırabilir, birazcık böyle masraf çıkabilir. Orada ben detaylı konuşacağım Mars'ın etkisini. Onun dışında haftaya başlıyoruz Ay Terazi Burcu'nda. Yani rutin hayat, çalışma hayatı, böyle çok çalıştığınız, belki ufak tefek sağlık problemleriyle böyle haşır neşir olduğunuz bir zaman. Zaten dolunayda sağlığı işaret ediyordu. Dolayısıyla haftanın ilk iki günü sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Aynı zamanda iş arkadaşlarıyla alakalı rutin hayat, ilişkiler, iletişim, yani çok böyle iki gün sanki sosyal olacağınız iki gün diyebilirim. Sonrasında 2 Mart'ta Gecesinde yani Ay Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Burada birazcık daha ilişkileriniz gündemde. Bu zaman biraz daha böyle sinirli olabilirsiniz. Neden? Çünkü Ay Akrep Burcu'nda tam sizin böyle karşıda ve Uranüs'ün de karşısında olacağı için böyle ilişkilerde ufak tefek sorunlar yaşayabilirsiniz. Ama böyle çok da önemsenecek bir şey değil. Büyük böyle volümlü kavgalardan bahsetmiyorum. Hani iki gün böyle tartışmalardan falan uzak olmanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında çok güzel bir etki daha var. 2 Mart'ta hem Merkür'ün düğümlere olumlu açısı keskinleşiyor hem de Ay'ın Jüpiter'le üçgen açısını deneyimleyeceğiz hep beraber. Tabii siz bu açıyı nereden de deneyimleyeceksiniz? 2 Mart'ta şimdi 10. ev, 10. evden ve 6. evden. Yani ne demek oluyor bu? Bir kere Ay'ın Jüpiter'le olan güzel açısında dua etmek için, dileklerimizi dilemek için, kendi inancımıza göre ibadet etmek için, şöyle bir kendi kendimize kalıp içsel sesimizde böyle huzur aramak için çok olumlu gündür, çok olumlu zamandır. Dolayısıyla dilek dilemek için 2 Mart çok önemli bir gün arkadaşlar. Burada ettiğiniz niyetlere, ettiğiniz dileklere çok dikkat edin. Yine ben tabii ki de ayrıyetten sosyal medya hesaplarımdan bunu yazı olarak paylaşacağım. Merak etmeyin. Haber vereceğim hatırlatmak amaçlı. 2 Mart güzel bir gün. Dediğim gibi bakın. Yani dileklerinizin kabul olması adına, atacağınız adımların büyümesi adına olumlu bir gün. Dolayısıyla 2 Mart, 3 Mart aslında etki altında güzel diyebiliriz. Onun dışında 5 Mart da güzel bakın. 5 Mart'ta da Merkür'ün Jüpiter'le kavuştuğunu görüyoruz. Yani başarı, idealler, eğitim, internetle alakalı bir şeyleriniz varsa bunlarla ilgili destekleneceğiniz ve bu sizin bir de para evinize de eğer ikizlerde varsa herhangi bir gezegeniniz oraya da olumlu açı kuracağı için sizin böyle parayla ilgili böyle güzel bir hafta geçireceğinizi düşünüyorum. Yani olumlu şeyler yaşayacaksınız siz sevgili boğalar. Dolayısıyla ve eğer böyle bir gündeminiz yoksa ne diyebilirim burada gündemde? Eğitim, seyahat, yurt dışı, yazma, çizme, iletişim, konuşma konusunda da çok şanslı, güzel, iyicil etkiler alacaksınız. İşte eğitim alıyorsanız eğer bu eğitimde genişleyip büyüyeceksiniz. Daha da böyle içselleştireceksiniz diyebilirim. Ya da bir seyahat planınız var ya da otorite figürleriyle alakalı böyle bazı konumlarınız var. İşte yükselmek istiyorsunuz, terfi istiyorsunuz. Yani bu konularda da olumlu etkiler alacaksınız. Bu hafta aslında bence sizin için güzel, şanslı bir hafta. Tabii ki de zorluklar var. Zorluklar var ama ben her zaman zorlukların içerisindeki o güzellikleri görmeyi seçen, bunları da göstermeyi seçen birisiyim. Ve bu hafta bu güzellikleri de gördüm. İnşallah bu hafta hepimiz için olumlu, güzel dileklerimizin olduğu bir hafta olarak geçsin diyorum arkadaşlar ve sevgiler.